Herkese selam, merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Zeybek Ailesi kanalımıza. Şimdi kız kardeşim yani Beril ile Ömer Asaflar e, Karaman Ermenek'e taşındılar ve onları ziyarete geldik. E, şu anda onların ev turunu yapacağız, oda turunu yapacağız. Odalarında bütün çekmeceleri <laughs> kurcalayacağız, dolapları kurcalayacağız. Bakalım bizimkiler altı aydır neler yapmışlar. Bakar mısınız?
Hoş geldiniz.
Hastane.
Hoş bulduk kapı.
Hastane.
Hoş bulduk. Kapıda mı bekliyordunuz? Zile basacaktım ben ya.
Hayır olsun, biz karşılamak istedik.
Allah'ım ya Rabbim. Hoş bulduk. Arkadaşlar şimdi Ömer Asaf'ı Beril'i hatırlıyor musunuz videolarda? Hatırlayan yorumlara yazsın, tamam mı?
Esma.
Girelim, dur kapıda kaldım. Merhaba merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz evimize.
Hoş bulduk efendim. Şimdi ben dedim ki arkadaşlar, arkadaşlar bu arada videoya geçmeden önce ne istiyoruz?
Like.
Like istiyoruz. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Ev turunu yapacağız. Bu arada kızlar yoruldu. Neden yoruldu biliyor musunuz? Bugün Ermenek'e gezdiler. Parkta oynadılar, eğlendiler ve <laughs> Eflin habire göz deviriyor. Anlamadım niye böyle bir göz deviriyor sürekli. <laughs> Anlamadım.
Zıplıyor.
Yorgunum yorgunum diyor. Burada da bir zıplayan enerji bombası var. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Beril hoş bütün evi gezeceğiz, turlayacağız. Sonra da Beril'le Ömer Asaf'ın odasını kurcalayacağız.
Haberin olsun.
Bütün çekmeceleri, dolapları, neresi varsa.
Benim benim çocuğa bir sürü benim bir tek dolabım var.
<laughs> Oo, kuzum benim.
Oo.
Şimdi arkadaşlar kızlar nereden başlayalım? Mutfaktan mı salondan mı?
Salondan. Salon.
Şöyle salondan arkadaşlar salona giriyoruz. Şöyle bir salona. Haydi bismillah bir giriş yaptık. Bu arada manzaraya bakar mısınız, dışarıdaki manzaraya? Wow! Şimdi sırayla odayı bir gezelim. Bir dakika şuradaki perdeyi bir düzelteyim şöyle sizin için arkadaşlar. Ha, perdeyi düzelttik. Burada gördüğünüz gibi hatırlarsanız e, kardeşimin evi benim bu şekildeydi arkadaşlar. Bu mavi koltukları hatırlıyorsunuz. Berillerde videolar çektik. Gizlice teyzemin evine girdim, videoları çektiler hatırlarsanız.
Evet. Bu eski koltuk varken de herhalde.
Eski, aynen onlar vardı değil mi teyzem?
Biz de bilmişti. Evet, bu arada ben canım kuzenimi çok özledim.
Arkadaşlar. Oo, özlemiş kuzenini fıstık ya.
Dışarı bakalım.
Bak. <laughs> Birini de özleyen biri. Bu arada kim kimle yatıyor?
Bana da Biz Ömer'le yatıyoruz.
Ömer, Ömer'le Tuan'la, e, Beril'le de Eflin.
Biz de Feroz. Zaten birazdan bizim yatağımızı göreceksiniz değil mi Ömer?
Göreceğiz evet.
En güzel yatak bizim.
Şimdi ben bir manzarayı da göstereyim arkadaşlar. Bakın şöyle manzaramız burası. Gördüğünüz gibi biz şu anda bakın neredeyiz? Şöyle karşıda bir, ben şuraya diyorum ki sıçan adası gibi. <laughs> Kalkandaki bakar mısınız? Şurası arkadaşlar. Kalkandaki sıçan adası gibi. Böyle bir göl manzaramız var. Baraj manzaramız var. Şurası da dağ bakın. Şöyle dağda yamaçtayız biz. Burası da Beril Ömer Asaf'ın okulu. Burada da kimler var? Burada Mehmet. <laughs> Hey, aşkım merhaba.
Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
İyiyiz. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz. Baldızınla sohbet ediyorsun herhalde.
Evet.
İyi sohbetler size, muhabbet. İyi muhabbetler. Hadi biz biz devam ediyoruz.
Şimdi içeri geçiyoruz.
İçeriye geçiyoruz. Hadi bakalım.
Buradan mutfağa geçebiliriz.
Buradan mutfağa geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir mutfağı gösterelim.
Burada abur cubur dolabı var.
Evet. Bir açalım mı? Ömer Asaf abur cubur, abur cubur dolabını açalım mı teyzem?
Burası çerez. Burası çerez.
Teyzem abur cubur açsak mı? Açsak.
Burası da abur cubur.
Ömer Asaf, Beril bu ne? Bu arada çerez dolabı da dolu zıngı zıng ha. Her şey var. Yalnız bir şey düşürdünüz. Alır mısınız onu fıstıklar? Buradan da manzara çok güzel bu arada.
Ne bu arada bakın gelin gelin.
Buradan da manzara çok güzel. <laughs> Eflin sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar burada bir sürü
Size dans yapıyorum.
Dans mı? Yapın bakalım hadi.
Ben de.
Evet, Ömer Asaf da katılıyor.
Arkadaşlar burada bir sürü ejderha meyvesi var.
Evet, şurada.
Bugün annemler aldı.
Çok merak ediyorum tadını.
Bugün bugün meyve bugün yok içi kırmızı.
Beyaz gibi hissediyorum. Ama pembe.
Bugün size meyve şöleni var. Ejder meyvesi var, kivi var, e, avokado var, çilek var, muz var, e, mandalina var, nar var.
Avokado. Avokado tostu yapacağım ben sana. Mandalin.
Size bugün bir şölen yapacağız, haberiniz olsun. Meyve şöleni. Tamam mı fıstıklar?
Gelin.
Bu arada bakıyoruz dolaplar şu şekilde. Bakın arkadaşlar şöyle büyük şekilde de göstereyim size. <laughs> Eski evinizi özlüyor musun?
Evet.
Valla Ömer Asaf sen özlüyor musun?
Yapar.
Gerçekten. E zaten bir sene sonra gelecekler arkadaşlar. Onlar babasının tayini yüzünden buraya geldiler. Bir sene kaldı. Kız iki değil.
Bir buçukmuş anne.
Bir, e, tamam bir buçuk gelir, gelir geçer o.
Ben liseye geçtiğimde geleceğiz.
E zaten Ocak'ta siz geleceksiniz. E yazında yine görüşürüz.
Herhalde.
Olmazsa geliriz gideriz bir şeyler yaparız.
Hadi devam edelim.
Tamam. Hadi devam edelim. Hadi Beril'cim bakalım.
Şimdi misafir.
Şimdi nereye? Küçük odaya.
Misafir odası.
Bu odaya biz yayıldık gerçi valizlerle.
Biraz dağıttık.
Burada bayağı bir valiz var.
Arkadaşlar böyle valizleri şöyle hemencecik gösterip çekiyorum.
Dağıttık.
<laughs> Dağıttık azıcık dağıttık burayı.
Ömer'le Tuğla burada e, garaj oyunu oynamış.
Evet Ömer'im burada böyle.
Evet, biraz garajımız yıkılmış ama.
Aynen araba yarışı yapmış azıcık. Burada böyle düz bir odamız var. Tabii şimdi onlar iki yıllık tayin için buraya geldiler. Dolayısıyla hani iki sene kalacakları için biraz daha böyle az eşya öz eşyayla.
Şimdi yatak odası.
Evet bu da Ömer Asaf'ın ayak altında gezen zıp zıbı gördüğünüz üzere.
Zıbı. Burada bir tane böyle bir ara var.
Evet şöyle.
Yatak odası.
Burası böyle bir evet lavabomuz
El yıkama yeri gibi. Annem aynı.
Yatak odasında sıra.
var. Yatak odasına girmeyelim isterseniz.
Evet, yatak odasına girmeyelim.
Gelin. Sizin onun yerine çocuk odasına gidelim.
Hayır, hayır tuvalet.
Aa, <laughs> İlk lavabo.
İlk tuvalet.
Aç bakalım şunu teyze. Evet arkadaşlar burası da Ömer Asaf'ların lavabosu ve banyosu. Bıcı bıcısı.
Şimdi dağıtma.
Şimdi buraya bir bir sınır örecek misiniz diye düşündüm ama yok. <laughs> Bak karıştırma diyor. Evet Tuana yatağına yattı bile bakın. Dün gece Ömer Asaf'la Tuana böyle uyudular arkadaşlar yatakta. Beril'le <laughs> Eflin de bu yatakta yattılar cumburlop.
Bakın biz üç kişi yatıyoruz. Bu da Ömer Asaf'ın yatağı.
Evet Ömer Asaf. Evet o da şu şekilde. Bakın arkadaşlar o da bu şekilde.
Şimdi de.
Böyle. Şimdi şuradan bir başlayalım mı maşallah. Bu masa.
Gerçi burası benim kitaplarım dolu.
Bu da mı?
Bu masa hali ne diyecektim. Bir sürü eşya koymuşsunuz buraya anne. Bu arada Tuana burada arkadaşlar biraz sanırım ders çalışıyor değil mi Tuana?
Vallahi. Ha?
Bugün planın var mı annem?
Yani. Var.
Neler yapacaksın?
Aa, galiba bayılacağım.
Ay bayılacakmış.
Bayılacağım.
Plandan önce.
Ben de bayılacağım galiba.
Şimdi biraz kurcuklayabilir miyiz? Tuana'cığım gelin bakalım kuzeninizin dolabını bir
Gıcıklıyoruz.
Yok.
kurcuklayın.
Şuradan başlayalım.
Başlayın bakalım başlayın.
Başlayalım buradan.
Hadi bakalım.
Bant.
Ay Beril'in de düzenine hayran kaldım.
Bant.
Bilmiyorum.
Bant
Evet teyzem.
Ay bu defteri ben biliyorum. Bu mister D I Y'den mi aldın?
Bu
Çok güzel.
Bu.
defterine de bu düzenine de hayran kaldık.
Bunu buldum.
Bakar mısınız Beril'in düzeni?
Burada Beril'in o süper Stray
Stickerlar mı bunlar?
Ben buraya da açacağım.
Kids stickerları.
Evet.
Ben buraya da.
Aa, bu arada ben şunları çok beğendim. Şunları da çok beğendim.
Onlar sekiz dolar.
Tuğçe değilim.
Evet. Başka neler var?
Bak, bak,
Kurcuklayalım.
Fotokartlar var.
Bunlar var.
bak. Bu var.
Kapatayım burayı.
Kapatalım. Gayet düzenli.
Bu.
Şu çekmeceye bakalım mı teyze şum?
Hayır, buraya.
Burada Beril'in e, böyle şeffaf bir maskarası var.
Evet. Beril'in
Buraya batalım.
Beril bu ne peki?
birazcık süs eşyalarına mı bakıyoruz? Kutulara bakıyoruz arkadaşlar.
Ya, bence buraya batalım şimdi.
Aa, fırça seti var.
Bakayım.
Hmm, biraz esmerleşmiş fırça var.
Ama çok tatlış. Bunlar da çok tatlışmış.
Teyze, buraya batalım.
Ne? <laughs> Tamam teyzem dur.
Buraya batalım.
Bunu bitirelim sonra geçeceğiz.
Ve Beril'in mada...
Burada benim
Başka?
Özel bilgiler
kitaplarım var.
Burada Tuana'nın kitapları.
yazıyor.
Bunlar Beril'in değil mi?
Bilgileri
Şunlar
Şunlar da
kapatalım.
benim de
Beril'in
Anne anne bak Beril'in madalyaları.
kitaplarım.
Burası.
madalyaları. Evet.
Be benim yer bir şiş peki.
Burada.
Bu peki Tuana'nın mı Beril'in mi?
Şu ikisi benim.
Evet.
Geri kalan Beril'in.
Şunlar Beril'in. Bunlar Tuana'nın arkadaşlar. Şunlar Beril'in ojelerinin renkleri çok tatlıymış. Bu arada Eflin de devirmekle meşgul bu arada.
Dikkat et lütfen.
Alkışlıyoruz Eflin'i.
Beni toplar ya.
Burada bir tane şey var.
Evet.
Beril bu ne?
Beril bu ne?
Eflin toplar.
Beril bu ne teyzem?
Beril bu lip oil mı?
Hı hı.
Bayağı güzel.
Bu ne?
Kokusunu merak ettim şu an.
Şimdi. Şimdi.
Çilek kokuyor.
Burada benim saatim.
Evet. Bakayım teyzem. Bu da Ömer Asaf'ın saatiymiş
Bu da benim saatim.
Ömer biraz saatini kirletmiş ama.
arkadaşlar. Ama yine de güzel.
Ve Beril'in kulaklığı da var bu arada.
Şimdi burada
Kulaklığın aşırı güzel.
Oo, kıvırdım ben onu.
evet kulaklığı Beril'in.
Böyle.
Çok tatlı. Burada yine kalemlikleri ve cüzdanı var.
Evet.
Bu arada Beril'in ne kadar düzenli olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bakar mısınız?
Bu da Beril'in telefon kutusu.
Kitaplarının, kutularının düzenliliği.
Aa Beril bu arada bunlardan yapalım mı bu akşam?
Evet, bu akşam çok güzel yapabilirsiniz.
Ha? Benim bu akşam dersim var.
Hatıra.
Yapalım mı?
Birbirinize hatıra. <laughs>
Olur.
Olur.
Evet, burada da bunlar var.
Üçümüzünkini de aynı yapalım.
Olur.
Evet, tamam. Kızım şuradayız.
Ehem. Altındaki
Oh, anneciğim Beril gerçekten
Burada
Bunu,
düzenli.
dağıtma ama ablanın şeylerini.
bunu, bunu ben hediye ettim.
Evet, hediye mi etti?
Ablası hediye etmiş, evet.
Gayet düzenli. Hemen alt çekmeceye iniyoruz.
Hadi buraya.
Tam, tam, tam.
İnelim.
Burası Ömer Asaf'ın kısmı biraz daha.
Ömer Asaf bunlar senin mi?
Hayır, bunlar benim.
Hayır, bunlar da benim.
Bunlar da mı Beril'in? Ömer Asaf.
Aa, bunu ben yapmıştım.
Biz yapmıştık.
Evet bakalım Beril hoş.
Hayır ben yaptım.
Saklıyor musun teyzoşum hala?
Mutlu yıllar Berilor.
Evet, arkadaşlarımın verdi.
İnşallah ailenle bizle sağlıklı, mutlu, huzurlu nice yıllara Eflin ve
Buraya.
Çok
Tuana.
Bak gördün mü?
güzel, çok güzel.
Biz yaptık.
Aferin. Burası da gayet düzenli.
Burası bu arada Ömer'in boyalarına bakın.
Hepsi benim.
Wow.
Onlar benim değil.
Allah senin değil mi bebeğim? Seninkiler nerede bebeğim?
Dolabımda.
Anam dolabında mı?
Ama burayı açmayın, burası biraz dağınık.
Teyzoşum açacağız artık.
Abla Alt kısım bayağı dağınık ama.
Teyzoşum bakacağız bakacağız.
Orası zaten Ömer'in kısmı.
Bak. Bak teyzoşum bir Allah Allah Allah. Süpersin çak çak. Aa işte be. Budur ya budur ya. Koçum benim bakın. Arkadaşlar Ömeroviç çak.
Süpersin.
Yani
Oley. Ömer on numara.
Ömer çok güzelmişsin ya.
Çok güzel bence. Bir gösterir misin bize neler var? Hadi gel dur, Ömer bir göstersin bize. Bak hemen gösterecek bize neler var. Wow arkadaşlar, arabalara bakar mısınız? Koleksiyon mu bunlar teyzem?
Hot Wheels.
Hatırlıyor.
Başka?
Koleksiyonlarım.
Başka teyzem neler var?
Hot Wheels bu arada bunlar.
Teyzem bu Fisher Price'da neler var? Bunlar ne? Şunlar ne?
Puzzle'lar.
Sözler.
Puzzle'lar. Wow, Ömer'in bence çok güzel. Beril hoş, çok çok güzel teyzeciğim.
Ömer sabah puzzle Ömer sabah uyandığında puzzle yapıyordu bu arada.
Bak. Onu sen mi yaptın?
Beril yaptı.
Ablam yaptı.
Senin yaptığın bir şey bize gösterir misin?
Anne, Ömer sabah uyandığında bir anda puzzle oynamaya başladı.
Kelebeğini göster Ömer.
Vallahi.
İki tatlı içeri dizip geliyorum.
Hadi gidip gel göster bize. Çocuklar, çocuklar. Çocuğu, çocuğu utandırmayacağız.
Piposu var değil mi?
O daha küçük. <laughs> Anladınız mı?
Aa, bu arada Batman şeyi var.
O dağınık olabilir.
Bak.
Bakın arkadaşlar kıyafetlerini böyle böyle atmış. Çünkü çok güzel.
Poppy.
Sen mi yaptın onu?
Poppy.
Aferin teyzem, çak. Arkadaşlar on üzerinden on veriyoruz Ömer Asaf'a.
Arkadaşlar.
Ömer Asaf senin kıyafetlerine de bayıldım ben.
Anne. Anne.
Efendim Batman.
Ben Batman.
Senin kıyafet... Allah'ım şu ne?
Yardım edeyim mi Ömer?
Oha lambosu var.
Şu ne?
Harbi.
Hepsi çok güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada böyle kıyafetlerin.
Bunlar ödevlerim.
Bence her şey çok güzel.
Çok iyi ya.
on numara beş yıldız. on numara beş yıldız. Şimdi yan tarafa geçiyor muyuz? Tamam, üst tarafa sadece açıyoruz.
Kamerayı yukarı şey yapın.
Ev.
Ya ne yapıyor?
Çok güzel bu.
Arkadaşlar Allah aşkına. Bak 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 ben burayı üstü bir göstereceğim.
Yeter bence.
Bu çocuğun düzeni derdi bir bak. Vallahi diyor. Bak ne biçim dürmüş. Ne biçim <laughs> dürmüş. Aferin teyzom sana. Aferin teyzoşum sana. Efom gel. Bak, hepsi, hepiniz gelin. Hadi oturma odasına gidiyoruz. Oturma odasına gidiyoruz. Hadi bakalım. Herkes oturma odasına. Fırlayın. Ömer Asaf zıp zıpını alsaydın.
Wow! Ben alırım.
Arkadaşlar biz ortalama dört gün buradayız inşallah. dört gün sonra buradan Kapadokya'ya geçeceğiz.
Yapamıyorum bu arada bunu artık.
Bir dört günde Kapadokya'da kalacağız.
Eskiden yapıyordum da artık uğraşmışım.
<laughs> Gel Tuana'cığım hadi. Ay, ay geldin mi? Sizleri çok seviyoruz. Böyle bu yine bizim bir anımız olsun istedik.
Evet.
YouTube'da anımızı sizlerle paylaşmak istedik. Ve bu evi de ileride izlediğimizde hatırlamak istedik. Arkadaşlar Tuana kapanışı sen yapar mısın anneciğim?
Arkadaşlar kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Sizleri çok seviyoruz. Bye bye. Görüşürüz. Arkadaşlar bakar mısınız? Akşamın manzarası, bunu göstermeden olmazdı. Şu bulutlar falan. Tabii arkamız dağ, komple dağa yaslı vaziyetteyiz şu anda. Şöyle bir göstermek istiyorum.